Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Alkollerin yükseltgenmesiyle devam ediyorum. Şimdi organik bileşiklerde yükseltgenme sırasında oksijen kazanılır ya da hidrojen kaybedilir. İndirgenme sırasında da oksijen kaybedilir ya da hidrojen kazanılır. Yükseltgeni O ile gösteriyoruz köşeli parantez içerisinde, indirgeni de H ile gösteriyoruz köşeli parantez içerisinde. Şimdi burada karbonun artan yükseltgenme basamağına göre bileşikleri görmekteyiz. Öncelikle etana bakalım. Etanda altı tane hidrojen var. Yükseltgenme basamağı gitgide artıyor, yani yükseltgeniyor. Bir basamak yükseltgendiğinde bu üçünün yükseltgenme basamağı aynı. Alken elde edilmiş. Bakıyoruz altı hidrojen, burada dört hidrojen. Yani hidrojen kaybedilerek ne yapılmış? Yükseltgenmiş. Burada ise yine hidrojen sayısı aynı. üç, iki, beş, bir daha altı. Fakat oksijen kazanılarak yükseltgenme gerçekleşmiş. Burada ise üç, iki daha beş, burada altı hidrojen var. Hidrojen kaybedilerek yükseltgenme gerçekleşmiş. Bu üçünün yükseltgenme basamağı aynı. Şimdi yükseltgenme basamağı bir basamak daha arttığında gördüğümüz gibi alkenden alkine yükseltgenmiş. Yine hidrojen sayısının azaldığını, kaybedildiğini görüyoruz. Yine alkolden aldehite yükseltgenme gerçekleşiyor. Oksijen sayısı aynı fakat hidrojen sayısı azalmakta. Burada da hidrojen sayısı azalarak yükseltgenme gerçekleşiyor. Bu üçünün de yükseltgenme basamağı aynı. Sonra aldehit karboksilik aside yükseltgenmiş, bir oksijen daha kazanarak, buradan da karbondioksite yükseltgenmiş, hidrojen kaybederek. Şimdi bu örneğe baktığımızda burada alken ve alkolü görmekteyiz. İkisinin yükseltgenme basamağı aynıdır. O zaman bu dönüşüm bir yükseltgenme değildir. Alkene su katılarak alkol, alkolden su ayrılarak da alkeni elde ederiz. Birincil alkoller önce aldehite sonra karboksilik asite yükseltgenir. İkincil alkoller ketonlara yükseltgenir. Üçüncül alkoller ise yükseltgenmez. Yükseltgenmede kullanılan yükseltgenlere bakalım. Birincisi potasyum permanganat O H, yani bazik ortamda. İkincisi sıcak derişik nitrik asit. Üçüncüsü kromik asit H iki C R O dört. Bunu da C R O üç ve H iki S O dörtten tepkime ortamında elde edebiliriz ya da sodyum dikromat ve sülfürik asitten elde edebiliriz. Dördüncüsü krom trioksit. Piridin ya da piridin hidrojen klorür kompleksi şeklinde bulunur krom trioksit. Burada yapısını görmekteyiz. Krom trioksit piridin kompleksi. Bu da piridinyum klorokromattır. P C C ile gösterilir. Piridinyum klorokromat birincil alkolleri aldehite dönüştürmek için kullanılan daha ılıman bir yükseltgendir. Yani ya piridinyum klorokromat ya da krom trioksit piridin kompleksi ile birincil alkolleri aldehitlere yükseltgeyebiliriz.
Şimdi örneklerimize bakalım. Evet, bu alkolün yükseltgenmesine bakalım. Kromik asitle alkolümüzün öncelikle ikincil alkol olduğunu belirliyoruz. İkincil alkol olduğu için buradan bir keton oluşmasını bekliyoruz. Yükseltgenme sonucunda ketonumuz bu. Bu alkole baktığımızda alkolümüz birincil alkol. Birincil alkoller aldehite yükseltgenebilir. Fakat P C C kullanırsak aldehite yükseltgenir. Kromik asit kullanıldığında yine birincil alkollerde karboksilik asite kadar yükseltgenecek. O zaman bu şekilde karboksilik asidimizi elde edeceğiz. Bu bileşiğe baktığımızda burada bir ikincil alkol, burada bir birincil alkol var, burada da bir aldehit var. Kromik asitle yükseltgendiği için ikincil alkoller ketona dönüşecek. Önce ana iskeletimizi şu şekilde çizelim. Şimdi şuradaki ikincil alkol ketona dönüşecek. Buradaki birincil alkol, şurada bir birincil alkol var. Neye dönüşecek? Bu da karboksilik asite dönüşecek bu şekilde. Ve buradaki aldehit de yine karboksilik asite dönüşerek yükseltgenecek. Son örneğimizde de yine alkolümüze bakalım. Bu bir birincil alkol. P C C ile piridinyum klorokromat ile yani birincil alkoller neye yükseltgenebilir? Aldehite yükseltgenir. O zaman şu şekilde aldehitimizin yapısını çizeriz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.